Geldik koltuk altına. Şu anda yaz ve sıcak başladı. Aynı şekilde koltuk altıyla ilgili de Türkiye'de de dünyada da onlarca yüzlerce ürün var. Yerli, yabancı, Avrupa ya da Amerika hiç fark etmez. İstediğiniz ürünü alabilirsiniz. Farklı renk, koku, marka. Çevirip arkasına baktığınızda genelde ikinci kelime alüminyum ve türevleri ve diğer birçok benzer aktifleri göreceksiniz. Şimdi yapılan bilimsel çalışmalarda ve literatürlerde koltuk altında beze ve lenf kanseri oluşumunu tetikleyen en önemli etkenlerden bir tanesi alüminyum ve türevleri. Ancak dünyada o kadar büyük bir endüstri var ki ve alüminyum o kadar ucuz ki bunu kullanıyorlar. <clears throat> Geçtim alüminyumu. Rolon, deostik mum, pudrajlı deodorant kullandığımızda ne yapıyoruz? Terlememek adına ter bezi kanallarını kapatıyoruz. Peki ter bezi kanalları ne işe yarıyor? İki tane önemli işlevi var. Bir tanesi terleme yoluyla zararlı zehirli toksinleri atıyoruz. İkincisi de vücudun en büyük klimasıdır koltuk altı bezlerimiz. Arabanın termostatı nasıl 90'da açarsa her insanın stabil bir vücut ısısı vardır. Diyelim ki sizinki 36,5. Buraya kadar sorun yok. Ancak ortam 36,6 olduğunda sizin vücudunuzun savunma mekanizması harekete geçer. Beyni ve iç organları sizin stabil vücut ısınızda tutabilmek adına terleme yoluyla soğutmayı alır. Şimdi siz rolon, deostik mum, pudrajlı deodorant kullandınız, ter bezi kanallarını kapattınız. Peki zararlı zehirli toksinler nereye gidiyor? Böbreklerinize birikiyor arkadaşlar. 10 yıl önce Türkiye'deki diyaliz merkezi sayısına bakın, şu andaki diyaliz merkezi sayısına bakın. Hayatın bir gerçeği bu. Bununla birlikte biz bu ürünü kullandığımızda bu bitki solüsyonu Antalya'nın 50 derece sıcağı, nem, rutubet sabah koltuk altımıza uyguladık. Aradan 10 dakika geçsin, denize girelim. Akdeniz'in tuzlu suyu. Akşama kadar yüzelim. Ürün etkisini yitirmiyor. Sağlıklı ve kontrollü bir şekilde terliyoruz. Zararlı zehirli toksinleri atıyoruz. Vücudu sağlıklı bir şekilde soğutuyoruz. Ancak affedersiniz birisi teke gibi bile koksa ter kokusu sıfır. Tek koltuk altını uyguladığınızda 72 saat sonra dahi iki koltuk altı arasındaki farkı net olarak algılarsınız. Birine bu ürünü anlatırken ya da tanıtırken sadece ve sadece tek koltuk altını sıkın arkadaşlar. İkinciyi sıkmayın ki aradaki farkı kişi görebilsin. Alüminyum ve türevleri yok, paraben yok, fitalat yok, triklosan yok, foneksatanol yok, gluten yok ki çölyak hastaları bu ürünü de güvenle kullanabilirler. İtici gaz yok, pudra yok ve hayvansal maddeler yok. Tamamen bir bitki ve vitamin solüsyonu bu. Diğer tüm özelliklerini anlatıyor burada. Tüm ürünler gibi bu da Avrupa'da akredite bağımsız laboratuvarlarda teste tabi tutuldu. 48 saat boyunca bir patch test yapıldı arkadaşlar. 19 ile 61 yaş arasında normal ve hassas cilde sahip 20 kişi üzerinde yapılan çalışmada Avrupa diyor ki benim burada 8 tane kademem var. Bu kademelerde senin en üst seviyede non-irritant olabilmen için örneğin sonucu 0 ile 0,8 arasında 0,08 arasında çıkması lazım. Bizim ürün hassas ciltler dahil olmak üzere direkt 0 ve Avrupa'da kendi konusunda bir numara bir ürün arkadaşlar.